Şey yok.
Onu yiyemezsin sen, bırak. Sen yiyemezsin.
Al muhtar. Allah.
Yemiyor.
<laughs> Şekeri var.
Yok, şekerler burada mı ya?
Evvel benim yarımdı o zalim, o zalim.
Aldın mı dayı? Nazım dayı kameraya el salla. Ha? Kameraya el salla diyorum.
Konuştuğum dilimdi o zalim, o zalim.
El salla.
Ona canımı verdim vay canım, vay canım.
Seni boyumuz. Tamam.
Bıraktı ele gitti vay halım, vay halım.
Şaban dayı el salla.
Valla ben yandım ki ne yandım. Eli elime değmez, gözü gözüme değmez. Yardan başka birini vallahi gözüm
Aşağıya oradan mı gelirsin?
Muhtar düşersin oradan.
görmez. Ben yandım ki ne yandım, valla ben yandım ki ne yandım.
Ulan kayar ya.
Eli elime değmez, gözü gözüme değmez.
Şükrü amca. El salla.
Yardan başka birini vallahi gözüm görmez.
El salla.
Ben yandım ki ne yandım, valla ben yandım ki ne yandım.
Nazım dayı bir bayram daha geçti he? Bir bayram daha geçti diyorum.
Bayram daha
Al. Amca nasıl gidiyor?
Güldüğün gibi böyle.
Aynen devam he. Değişiklik yok.
Yok ya.
Çok güzel.
Aklar düştü saçıma vay başım, vay başım. Ömrüm geçti hep boşa genç yaşım vay başım. Sevmişim günahım yok neyleyim neyleyim. Kül bastı hep yarama genç yaşım vay başım.
Ergün Hoca. El salla kanka.
Valla ben yandım ki ne yandım.
Yok salladım.
<laughs>
Eli elime değmez, gözü gözüme değmez. Yardan başka birini vallahi gözüm görmez.
Olabilir. Bu da benim. <laughs>
Ben yandım ki ne yandım, valla ben yandım ki ne yandım. Eli